Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Adıyaman'da BEŞPINAR Eğitim Kampüsü'nün öğrencilere hizmet vermeye başladığını söyledi.
Tam 1200 tane öğrencimizi burada artık eğitime başlattık. Burada hem LGS hem YKS sınavlarına hazırlanacaklar. Ayrıca da onlara sosyal imkanlar ve sosyal aktiviteler yaptıracağız burada. Tabii bu kadar sıkıntılı günlerden sonra artık normal hayata dönüş için bunlar önemli çabalar. Bu çabalar sonucunda hem gençlerimiz, çocuklarımız eğitimlerine tekrar geri dönmüş oluyorlar, hem de sosyal hayata katılmış oluyorlar.
Bakan Karaismailoğlu ilde kamp alanını gezerek öğrencilerle sohbet etti. Ardından çalışmalara ilişkin açıklamalarda bulunan bakan, deprem kentlerindeki imar ve ihya çalışmalarının devam ettiğini ifade etti.
Şehirdeki imar çalışmalarımız da bir taraftan devam ediyor. Şehirdeki ticari hareketlilik de hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. Bir taraftan da geçici çarşılar kuruyoruz şehir merkezlerinde. Bazıları faaliyete geçti, bazılarının yapım çalışmaları devam ediyor. Yani kısa sürede inşallah burası normal hayatın olağan akışına dönecek inşallah. Tabii zor bir süreç, zor günler, dünyanın en büyük afetiyle mücadele ediyorsunuz bir taraftan. Yani 110 bin kilometre kare büyüklüğünde, yani Yunanistan büyüklüğünde bir alanda böyle dünyanın en şiddetli depremiyle sarsıldık. Ve onun sonucunda bu kadar kısa sürede bu kadar planlamayı yapıp, bu kadar altyapıyı yeniden inşa edip vatandaşlarımızı geçici barınma alanlarına almamız, kalıcı konutların temelini hızlıca atmak, çalışmaları hızlı bir şekilde devam ettirmek tabii ki çok önemli.